Merhaba arkadaşlar, kaç santimle sizlerleyiz? Kaç santim mükemmel bir tahmin yarışması. Burada prodüksiyon ekibimizden bize bazı ölçüler gelecek. İşte 36 santim, 85 santim gibi. O ölçüler neyse biz önümüzdeki objeleri o şekilde kesmeye çalışacağız. Kim En yakın şekilde keserse her zamanki gibi 100 TL sahibi olacak arkadaşlar.
Aynen, en yakın. Standartlarımız.
Tabii ki paravanlarımızı koyacağız.
Evet. İlk ben ve Fırat abi mi?
Hazır mısınız? Tabii istiyorsanız
Tamam.
Evet.
başlayabilirsiniz Fırat Bey'le.
Dediler ki iki hırpan demiri üfleyen adam Fırat.
Evet.
Ve bu arada da tabii ki prodüksiyon ekibimizden ölçü de bir alalım kaç olacağını. 122 santim istemişler. Şöyle yazabiliriz buraya.
İlk sen kullanmak ister misin?
Öyle.
Olur.
122 santim.
Buyurun.
Evet, şimdi arkadaşlar size söyledik ama bir dakika Kemal'cim bir saniye.
Evet abi, bekliyorum.
Kural olarak kesinlikle böyle karış hesabı yapmak,
Yok.
Tabii tabii.
Evet.
kol hesabı yapmak, boy hesabı yapmak, masaya göre bir ölçü almak yok. Siz de burada lütfen kendi üzerinize düşeni yapın. Ben de yapacağım.
Evet.
Evet, buyurun Fırat Bey.
Adil bir yarışma olsun.
Lütfen.
Neresi sence?
122.
Şimdi Melihciğim.
Toplamı kaç?
Benim kafamda bir rakam var. Nereden?
1,5. Peki. 30 santim keseceksin yani.
Neresi 122 gelecek?
Şurası. Yani şöyle.
Konuş ya konuş. 30 santim keseceğim.
Şuradan alırsan. Tamam.
Şuradan.
Şuradan alırsan.
Olur mudur diyorsun. Abi okey. Yani okey dediğim hiçbir yorum yok yani.
Bence olur.
Sen öyle dediğin için.
Bunu
Tutayım ben sana.
Kesiyor musunuz?
kullanmayı keşke öğretselerdi bize.
Abi açıyorsun.
Abi.
Aç abi. Aç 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 aç. Tamam.
Tutayım ben.
Aynen.
Nereden? Buradan mı abi? Ben diğer tarafı tutan mı?
Tut. Haşim Usta sıkı tut usta.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Tamam.
Senin kolu kıstırmayın burada.
Yavaş tamam. İnşallah.
Abi o
Çek işte o.
<laughs>
kolun kısılır. Tamam, gerek yok onu tutmana zaten. Sık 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 sık.
Ben niye gerildim bu kadar? Şermin'cim.
Aban Fırat aban.
Ha gayret abi, ha gayret.
Aban aban aban. Yardımcı olur mu?
İyi ki bunu ben yarışmadım şu an.
Hı?
Tam şantiye gibi oldu.
Hadi hadi. Bunun hidrolini mi alsaydık acaba? Ben bir deneyeyim mi? Fırat'cığım.
Bir saniye kankam. Neresiydi?
Şurası.
Orası.
Titretmiş mi hiç?
Hayır.
Şurası evet.
Hiçbir şey olmamış.
Kıprat. Hiçbir şey olmamış.
Serdar Bey, bunu siz biliyorsanız bari Fırat Bey yerine kesebilirsiniz. Yer belli zaten.
Olur, keseyim.
Alın.
Ver abi.
Yer orası, evet. Yer orası.
Şöyle masaya koyayım.
Ben niye tutuyorum? Benim olayım değil ki. Al sen tut.
Tamam tutma sen. Tamam tutma tutma bırak.
Bana ne bundan ya?
Tak abi. İstiyor musun Fırat'cığım?
İnşaat, tadilat.
Ben abi çok zor ya. Hiç yani sıfır. Tahminim bile yok diyebilirim.
Bir yere alalım mı?
Yani çok kötü.
Yere alalım mı bir? Tamam al abi.
Yere mi alıyorlar?
Ha?
Burada orası yere iniyoruz şu an. Yerdeler şu an.
Abi yapacak mısınız bugün? Hadi bakalım.
Huu.
Alabilir miyim?
Evet.
Al abi Kemal'den.
Almasını al da.
Kemal becerir bence.
Kemal nereden keseceksin abi?
Nereden kesiyorsun Kemal?
Abi kararımı verdim.
122 santim.
Şuradan kesiyorum.
Tamam, 122 santim oradan diyorsun.
Evet.
Biz bunu nasıl ölçeceğiz zaten Allah bilecek.
<laughs> Ölçeriz ölçeriz.
Biraz daha şöyle.
Kemal abanman gerekiyor güzelce.
Bir saniye.
O eliyle bir kırar zaten.
Ben gidiyorum.
Bırakın o eliyle.
Kemal gerçekten kafana geldi mi?
Herkes iyi mi?
Hayır, hiçbir yerime gelmedi.
Tam bir hırpansın Kemal gerçekten.
Hiçbir yerime gelmedi.
Tamam.
Ben böyle bir şey görmedim. Buna şekere döndü o.
Evet.
Evet.
Al
Şemsiyeye döndü şemsiye.
Şimdi tamam abi bir dakika.
sana oyuncak yaptım.
Zaten o kursları atıyoruz herhalde, buraları yarıştırıyoruz.
Aramızda fark var.
Şimdi burayı nasıl açacağız? Burayı açmak isteyen açsak daha iyi olmaz mı?
Açmaya gerek yok ki.
Açalım.
Açalım. Kemal
Açamıyorum. <laughs> Açılmıyor.
İşte onun da hırpanlığı bizdeki ama.
bak şöyle yapalım. Koy masaya.
Açılmıyor. Açılmaz.
Tamam, koy masaya.
Açılmaz.
Şimdi sen bunu tut abi.
Dur, diğer taraftan yap da bari izleyicilerimiz de görsünler. Sıfır oraya gelsin. Gözüküyor mu?
Şöyle yap. Kemal tutsana ucundan.
Tam tersi tutuyor oğlum şu an.
Yok yok dur. Tut ucundan.
Neyse biz sizin için bakıyoruz artık. O olmayacak belli ki.
Yok yok olacak bak şimdi hop. Kaç oldu?
105 mi? 104 mü? 102 mi?
Şimdi gösteriyorum. Görünüyor mu?
Nasıl gözüküyor mu?
Küç 105 mi?
Oğlum ters tutuyorsun.
Ters tutmuyorum bak.
105 mi?
Ha 103. Dur bakayım. Evet tam 103 abi.
Evet 103.
113 müydü?
103, 122 idi abi. 122 idi.
Aa, ben yanlış hesaplı, yanlış düşünmüşüm yani.
103. Evet.
Bende.
Fırat Bey'i bir alalım şöyle.
Bende.
Bu sefer ben bunu halletmek istiyorum ama bak. Nasıl olacak?
Şimdi ben buradan tutacağım Melih.
Yardımcı olalım bence.
Tamam. Sen etrafından dolaştıracaksın.
104 falan yapacak ya.
Benim kaderimi Melih belirlemese miydi? Başkan gel sen bir el at bir yerden bir şey yap kanka.
Güzel güzel gel devam
Ben
Bak orada bu port port santimler var, bir şeyler var
devam.
Tamam bir bakalım.
orada.
Eğer şeyse hassas ölçüm yaparız. Oo.
Yok abi. 100 tam tamına 120 Fırat 2 santim ile kaçırdı.
Oo 120. Murat 2 santimle bayağı.
Kazandın. Bravo.
Ne dedim sana?
Ne dedin sen ama?
Kaç santim dedim bu?
120 santim.
Hayır. Toplam kaç santim dedim?
Bilmem kaç santim dedin.
Oo, bu da bizi dinlememiş. Burada mantık.
Vallahi Fırat
1,5 metre dedim bu.
Peki. O zaman
metre gibi adam ya.
150 santim dedim.
tebrik ederim.
Ya bir şey diyeceğim. Bir tebrik et beni.
Evet tebrik.
Niye hasetleniyorsun her şeye sen?
Abi tebrik ediyorum.
Niye hasetsin?
Çok çok tebrik ediyorum seni. Evet.
Neyse diğeri gelsin kaç santim.
Kemal bir sonraki belki kazanırsın. Çünkü daha bitmedin.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Fırat 1 puan kazandı. Alman lazım.
1-1 yapacağım şimdi.
1-1 yapmazsan Fırat bir sonraki tura çıkacak.
Evet.
Hemen görelim prodüksiyonumuzdan. 21 santim isteniyormuş. Bu buradaki sucuğumuzu 20 santime kesmen gerekiyor.
Eyvallah.
Sence kaç santim?
Ne oldu?
Kemal.
Ha?
Çok mu kötüyüm ya?
30.
Yok abi.
Kaç diyorsun abi?
Ama sen demin demirde şurası 122 dedin ya. Onunla ben böyle bir
Evet evet. Ben de dedim ki ne oluyor?
Ben bakayım. Kemal kaç santim diyorsun?
Abi 22 santim demiyor muyuz?
Tamam, orası kaç santim?
Ha. Burası 22 gibi hesaplıyorum ama şu taraftan mı bu taraftan mı onu bilmiyorum.
Fark etmez ki. Bizim olayımız 21'di bu arada.
21, 21.
21 mi? Özür dilerim, özür dilerim.
Evet, 122 deminkiydi.
O zaman
21.
Oradan mı?
şöyle yapıyorum. Bir santim gittim.
Kes bakalım o zaman.
Bir kesme tahtası sonra alalım ya. Masamızı ben acıyorum her sefer.
Hangi taraf?
Bu arada
Hakiki
Ha?
Onda kararsızım işte.
dost
tamam, bir tanesini seç.
Bir tarafı seç.
Hangisi daha uzun bakacağım.
büfe sucuk.
İkisi de eşit oldu abi.
Bravo, eşit
Tamam, seç bir
%70'i
kesmişsin.
tanesini.
tavuklu.
<laughs> Hiç fark etmez ki bu olsun.
Bakıyorum.
Bu mu?
Evet.
Bu, evet.
Tamam. Bunu alıyoruz.
Oha, arada baya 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 var.
Kemal 2-0 patates. <laughs>
Evet arkadaşlar,
Evet.
Ölç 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 ölç.
evet Fırat'ın sucuğunu ölçüyoruz.
Çok kötüyüm ya. Evet, çok kötüyüm.
20 değil.
1.
Çok kötüyüm.
Şurada.
21 abi.
Bence
Abi 21,5.
21.
Şöyle ölçsene.
21.
Bak.
benimkini ölçmeyelim.
21.
Ah aynen, burası güzel. Bravo.
21 abi işte.
Abi 21, 20,
Tam.
21,5.
21,5 abi.
Buçuk buçuk.
21,5.
Ne oldu Kemal?
Gerek yok bence. Yok buydu zaten.
O değil. Kemal'inki bu parça.
Buydu zaten de hani gerek yok.
Pardon. <laughs>
Evet.
Sizin 15 santim.
15.
15 santim sizin.
<laughs>
Evet, Fırat 2-0 kazanıyor ve bir sonraki tura geçiyor.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Bir şey söyle, el sıkışmadı, vurdu elim.
Aa, elini lütfen sıkar mısın?
Yok yok, bu
Ay şöyle yaptı. Çak.
Ya, tamam, okey.
saatten sonra şey yapmam.
Başkanla yarışıyoruz. Finalde Fırat var.
Evet.
Bakalım diğer finalist kim olacak? Sen beni mi tutuyorsun? Karar ver de.
Bir şey söyle, Fırat abi haricinde herkesi tutuyorum ben bu saatten sonra.
Tamam.
Oo.
Abo kıyamam sana.
Evet, ortada
Bu
Kıyamam sana.
elektrik kablosu var.
saatten sonra.
Aynen.
Bir alalım ölçümüzü. 180 santime gelmemiz gerekiyor.
Al.
180 santim.
180.
Evet, Serdar bu konuda çok iyi bu arada.
Çok iyi. Sen de başarılısın Melih.
Evet, bir kapatalım mı abi?
Kapatalım abi.
Zaten bunun toplamı kaç ki acaba? Şey ölçüsü yapmak istemiyorum, sadece bir anlamak istiyorum.
Evet.
Ben de öyle yapmak istemiyorum.
<laughs> Biraz bu hesabı olacaktı.
Bak abi. Abisi. Bak şu. Böyle. Bence şurası 2 metre bence bak. Şurası 2 metre. Buradan biraz da git. Şöyle.
Hı.
20 santim gitmemiz gerekiyor buradan.
Kesin mi?
Şu, ben keseceğim. Çok severim kablo kesmeyi.
Buyurun. Buyurun.
Bence burası abi.
Bakayım şöyle bir genel olarak.
İçinde teller olan kablo bu değil mi?
Bu kesmez ki.
Evet.
Bak. Bak bak tamam. Bak bak bak. Ben hiç kesmedim bence de.
Bence vururuz.
Hı.
Hadi şuradan. Kestiniz mi? Vereyim mi?
Kestik ama abi emin değilim ya. Bir tekrar bakacağım. Mantıklı mı diye. Okey, bence mantıklı. Bakalım mı?
Bence de.
Bakalım.
Karavan kalktı.
Çok yaklaştım ben.
O zaman ölçelim.
Bir ölçü. Ölçelim.
Ölçü. Zaten 1.80 masaydı.
Ha, masa 1.80. Evet, masa 1.80 onu biliyoruz zaten.
Masa 1.80. Aynen.
Öyle miydi?
Öyleydi. Bir
Evet.
Bu kiminki?
tekrar bir ölçelim masayı. Benimki abi. Burası kaçtı?
180.
Ay dur dur. Masayı tekrar bir ölçelim abi.
Masa 1.80 abi.
Masayı bir ölçelim abi tekrar yine de.
Dur şöyle iyice ucuna getirelim abi.
Tam 180 evet.
Santimler yarışıyor.
1.80 masa. Masamız 180.
180.
Tamam, doğru. Aç abi.
Gerdirelim.
Gerdir abi.
Buradan da buraya ölçeceğiz. Tutuyorum ben.
Ben fazla yapmışım ya.
Başkan
Ben
Ölç abi.
sanırım bir tek 80 yapmış tam.
çok fazla yapmışım ya.
180
180. Dur, ucu nerede?
şurada.
Ha. Abo.
224.
224. Çok gitmişim ya.
Kablo 3 metreymiş ben.
1.79, 1.78 falan bence. Yok fazlasıymış.
224.
1.83.
180.
3 santimdi.
Bir aradaki farka bakabilir miyiz noterimiz? Benimki kaçtı? 224'tü.
Evet.
Olay 1.80'di.
Benimki de 184,5 gibi bir şey.
180.
Evet.
Zaten adam tamamen evet.
Şamarlamış.
Gerçekten 1-0 çok iyi demiştim.
Evet.
Ben de yeterince kötüymüşüm. Hemen geçelim bir sonrakine. Evet arkadaşlar, sırada patlıcan var. Kaç santim? 9 santim.
Oo.
Oo.
Başkan 9 santim yapmaya çalışacağız. Buradaki patlıcanları kim daha yakın olacak acaba?
Güzel.
Şunu böyle uzağa da koyabilirsin abi.
Tabii ki.
Alıyorum ben bunu.
Paravan iniyor benim.
Al abi. El hesabı yok.
Yok.
Peki neresinden keselim abi o fark?
Ben yeşil olmayan tarafından ucundan keseceğim.
Tamam. Tamam canım. Tamam. Bak hiç elimi koymayacağım ki.
Evet.
Ben de elimi koymuyorum.
60. Şu. Önce 15.
Buradan mı buradan mı?
Burası.
Ha. Biz tamamız. Çok hızlı bitti.
Çok mu kısa kestim lan?
Oo, aranızda yine çok fark var ya.
Abicim. Ya sen onun gazına gelmesene abi.
Ben bir kere daha kesebilir miyim?
Neyse sen. Kes abi kes.
Daha hazır değilim çünkü. Serdar.
Okey, sen bilirsin.
Okey.
Dedim ki herhalde biraz fazla kesecek böyle falan.
Melih aldı bunda.
Ne?
Emin değilim abi. Emin değilim.
Serdar'ınki o 6 santim.
Metreyi versene diğer metre. Orada tahta cetvel var ya.
Dur T.
Küçük tahta cetvel.
Serdar'ın orası 6 falan.
Şimdi abi şuradan bakalım istersen.
Hı. 7.
Sizinki 7 ucundan 8'e
Şu ucunu
8 ya, 8.
yakın yani.
şöyle yapalım mı bir dakika?
Şöyle bakalım.
8 8.
Bastır abi.
Abi 8 8 gibi bir şey.
Tam 8 falan şöyle gösterelim.
Aynen.
Benimki abi 12 falan o zaman ya, 12 8'se.
Senin 10.
Sanmıyorum.
Evet abi.
Senin 10.
Benimki 12 santim abi.
Çok iyi.
O zaman
Vay. Sen aldın başki. Bunu 1-1 oldu.
Ben gittim abi, ben gittim ya.
benimki 8 ise seninki 12 ise kaçtı?
Arada 9, 9, 9 abi, 9, 9.
Ha 9. O zaman tamam ya.
Evet.
2-0.
Abi çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm, ben gidiyorum ya.
Biz finalde miyiz başkan?
Tertemiz aldı.
Biz finaldeyiz bakalım.
Tertemiz, tertemiz aldı.
Başkan Allah aşkına yener misin?
Melih'ciğim
Lütfen yener
O zaman
yine de iyiydin ya.
misin?
Boş ver.
devam ediyoruz arkadaşlar.
Lütfen yani.
Sırada tek bir yarışmalık mega final var. Tek yarışmalık ve gördüğünüz gibi burada havuz, burada makarnaları
Oo.
Havuz
diyelim abi,
Evet.
makarnası evet.
makarnası. Ve neymiş, noterimizden gördük.
Bununla savaşabiliriz aslında.
130 metreye kesmeye çalışıyorsunuz bunu güzel kardeşlerim.
130.
130 santi.
100, pardon 130 santim, 130 metre olmaz. 130 santim. 1.30 metre. Şöyle atayım yere.
O zaman paravanımızı alalım ya.
Paravanı alalım ve müziğimiz gelsin.
Paravan geliyor.
Tamam, teşekkür ederiz. Ne düşünüyorsun abi?
Fazla düşünmeye gerek yok Ömer'i.
O kadar diyorsun. Fırat hiç düşünmedi. Keşke biraz düşünse miydi? Hah, uğur vermeye geldi Kemal.
Hayır, ne uğru abi.
Kemal geldim, ben kazandım.
Bitti mi?
Bitti.
Okey, tamam. Yan taraf biraz daha çalışıyor.
Düşünüyor.
Siz hiç düşünmediniz. Bunu niye borçluyuz? Biraz hoyratça bir yaklaşım oldu.
Ya yanlış anlaşılmasın diye ölçü olarak şey yani bilerek döndüre döndüre bakıyorum da.
Evet. Bakma istiyorsun artık. Boş ver.
Tamam mıyız?
Bilmiyorum, Fırat düşünüyor şu an hala.
1.
Okeyim ya.
Okey.
İlk içimden geçen olsun.
Hazır mıyız? Bıçakları şöyle bir kaldıralım.
Evet.
Metreyi de bir alalım artık.
Evet.
Şu mezurayı mı alsak?
Metre mi mezura mı?
Mezurayı alalım abi, mezurayı.
Mezura.
Aynen, ver oradan.
Buyurun.
Sıfır neresi? Sıfır, aha burası.
Orası.
Evet, aç abi, gel iyice.
1 30 130 132.
Vay anasını ya.
132.
Evet.
132.
2 santim ve yani nasıl yaptınız arkadaşlar? Nasıl yaptınız söyleyeyim size. Buna baktı.
Dedi.
Kesti, bıraktı. Ama tabii Serdar'ı görmek lazım öncelikle.
Bakalım.
134 değil mi?
130.
130'du. Ben 132 yaptım.
Çek abi, çek. Çek, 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 çek.
Kazandı. Hayır. 128.
Dur. Hayır, daha tam olmadı bu, dur. Şimdi oldu.
Aa, 128.2.
Buçuk. Ne oldu bu durumda?
3. Başkan kazandı.
Kaç senin?
Başkan kazandı.
Santimlerle santimlerle.
Bir dakika lan.
Milimetre milimetre.
Senin 2 santim farkın var.
İyi ölçün lan, iyi ölçün.
Tamam abi, gel.
İyi ölçün lan, iyi ölçün.
Gel.
Abi fark var.
Var.
Dur abi, dur.
Var yani.
Var.
Gel aç abi.
Allah açtım.
Hatta bunu öne koyalım, dur, bu daha küçük çünkü, dur. Bir dakika, bir dakika dur Kemal'im, dur.
Abi.
Şu an bir saniye.
Doğru 130 100.
Çek, dur. Dur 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 dur.
Çekiyor.
Bir dakika, bir dakika. Evet.
Tam 128.
128.
133. 133 aynen. 133'e 128.
Şöyle yapsanız, ortaya koysanız abi dalgayı. Tam ortaya koyun. Şu araya koyun.
Araya koyalım.
Mezurayı şuraya koyun. Yok yok şuraya.
Buraya.
Mezru'yu mezru.
Evet.
Orta abi.
Kafaları birleştirin.
Oğlum.
Hayır hayır Serdar sen al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur be.
Şöyle birleştir abi. Tut oraya. Heh.
Tamam.
Evet, şimdi ikisini birden çok daha rahat bir şekilde görebileceğiz.
Abi 132.3 100 <laughs> 128.3 bir şey söyleyeceğim.
Abi şey daha fazla Serdar kazandı abi.
Ne oldu? O kazandı değil mi?
Serdar mı?
Evet.
Serdar kazandı ama böyle milimetrelerle
Bence sen de kazanmış sayılırsın ya.
Vay kardeşim.
Muah, muah, milimetrelerle kazandık ya.
milimetrelerle milimetrelerle
Sen niye yapıyorsun bunu ya?
<laughs> hayır, bu kaybetmenin cezasıydı senin için. Bak bu gerçekten başkan helal olsun. Çok, ikiniz çok iyi yarıştınız bu arada.
Evet.
Gerçekten çok iyi
Vallahi iyiydik yani.
Tebrikler.
yarıştınız.
Sen bunu 1,5 metre olarak düşündün değil mi?
Başkan çok iyiydi.
Ortalama hesap.
Yok, ben şöyle yaptım. Göstereyim. Şöyle bir aldım. İkiye büktüm. 80-80 gibi geldi bana.
Ha.
Yani 160'tan 30 santim düştüm.
Aynen. Ben de 150'den.
Gerçekten helal olsun.
Başkanla yarışılmaz.
Kaç santimin gerçekten iki tane çok iyi ismi.
Başkanla yarışılmaz.
Bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.